Şu direksiyonun çirkinliğine bak, çok gerçekçi. Allah belanı vermesin. Trafik kazası. Oha! <laughs> Aa, hiç beklemiyordum. Merhaba arkadaşlar, ben Murat. Bugün karşınızda iyileşmiş bir şekilde beraberim. Evet. Evet. Evet lan. Yemin ediyorum var ya, öf ya. Ulan iyi olmak ne güzel bir şeymiş ya. Özlemişim iyi olmayı ya. Bak şimdi. Bak bak. Önceki videoda şöyle kalıyordum. Şimdi böyle. Bir sonraki videoda takla atmaya başlayacağım artık. İyice bokunu çıkaracağım. Şimdi bayağıdır oyun videosu çekmedim. Çekemedim haliyle. Çünkü bilgisayarda oturmam ve e, uzun saatler boyunca oturmam gerekiyor. Uzun saatler oturamıyordum ama artık elli yedinci küsür günde olduğumuz için oturabiliyorum. Uzanabiliyorum. Her boku yapabiliyorum artık. O yüzden bundan sonra oyun videolarına dönebileceğiz. Bugünkü oyunumuz P U B G olacak arkadaşlar. P U B G'ye yeni bir güncelleme gelmiş. Sezon dört diye bir güncelleme gelmiş ve bayağı bir bu ilk çıkan Erangel haritasını bayağı bir geliştirmişler. Böyle heykeller meykeller bir şeyler. Zaten oyuna girince göstereceğim. Bu arada bu videonun sponsoru da P U B G. İlk defa sponsorlu şekilde P U B G videosu çekiyorum. Açıklama kısmına koyacağım linkten P U B G'yi indirip siz de oynayabilirsiniz. Hala artık oynamayan, şu ana kadar P U B G oynamamış olan varsa artık bilmiyorum ama açıklama kısmındaki linkten o oynamayan kişiler de oynayabilir. Şimdi şurada Explore Erangel diye bir şey var. Bu bizim bildiğimiz her zamanki Erangel haritasını ben bir açayım. Silahlara falan güncelleme getirmişler. Daha stabil hale gelmiş. Arabalara özellikle bayağı bir değişim gelmiş. Bakacağız şimdi nasıl bir değişimmiş acaba. Haritamızın yeni versiyonuna bakıyorum. Şu an dışarıdan bakınca ufak bir renk değişimi haricinde bir şey görmüyorum da yakınlaşınca bayağı bir detay eklediklerini gösteren bir fragman vardı. Oyuna yeni bir zırhlı araç gelmiş. Ben onu merak ediyorum asıl. O zırhlı araca benim hiç inmemem lazım. O yüzden şöyle bir yukarıda bir yerde şurada atlayayım mesela. Bir bakalım, araç bakalım. Şu yollarda vardır herhalde. Yani arabalara güncelleme geldi diyorlardı. Evet gelmiş. Arabanın tipi bir değişmiş. Arabanın nasıl sürüşü değişti diyorlardı. Bakalım. Arabamızın... Oha, içi çok güzel olmuş lan. Ver bakayım. Şurada bir araba var. Orada da bir tane jip var. Bakayım jipe. Jipi s*** evet. Bize şu anda zırhlı araba lazım. Devir saati gelmiş ya da hız göstergesi. Acil o zırhlı araçtan bir tane bulmamız lazım. Aa, dönünce arkaya bakıyor lan. Bunun da içi güzel. Bak buna devir saati de var. Vites atıyor bak. Bak vites attı. Güzel. Daha böyle bir kütük gibi, böyle kalas gibiydi o araba sürüş dinamikleri. Biraz daha yumuşamış. Biraz daha böyle bir akışkan yani. Daha bir bastığınız zaman daha bir gerçekçi bir tepki alıyorsunuz. Şuna baksana abi, Toros da, Toros da güzel olmuş. Renault on iki de o deniyor bunu aynı zamanda <laughs> önce. Sadece beyaz Toros değil. Bak şuraya şey koymuşlar. Çam ağacı süsü. Sis farları var lan Toros'un. Alacağım bunu, basacaksın aşağıya doğru. Bir de altına böyle led takacaksın. A**ına koyayım. Ondan sonra çıkacaksın pavyon geceleri. Bas. Bas içine bakalım. Direksiyona bak ya. Şu direksiyonun çirkinliğine bak. Çok gerçekçi.
Allah belanı vermesin. Trafik kazası. Oha! <laughs> Aa, hiç beklemiyordum. <laughs> Adam da kaçıyor. <laughs> Hiç beklemiyordum. Nasıl denk geldi lan o? Amına koyayım. Aa! Oğlum. <laughs> Resmen trafik kazası yaptım. Şöyle bakıyordum, şuraya bakıyordum, şöyle torpido gözünü kurcalarken birden kaza oldu. O neydi lan? Çok komik. İstesem denk getiremem ha. Burası ee, şey mi? Militeri mi burası? Aynen bak şuraya toplar moplar konmuş. Bak detaylar var. Füzeler müzeler konmuş. Bir tane daha zırhlı araç leşi, kamyon. Namelerin. Oy, o yokuşa bak. Bas yüz kırk. Hız, hız aşırtması yapacağım. yüz elli.
yüz on. yüz on ananı sikeyim. Allah belanı versin. Of. Oh. Ah. Ah. Ah.
Bas. Bas. Tüh, hızı düştü. O zaman madem buradan biz bir bok bulamadık, şu çatışma olan yere gideyim birazcık çatışayım. Bir tabanca bulsam ben oraya dalarım ya. Yarınım yokmuşçasına. Niye olmasın ki? Olur. S M G'ye bunlara artık Uzi'ye Muzi'ye bunun gibi silahlara şey takabiliyormuşuz. Red Dot takabiliyormuşuz. O güzel olmuş. Zaten eskiden onun yokluğunu hissediyordum ben. Rahatsız oluyordum yani. Neden Red Dot takamazsın ki? Şuradan bir mermi daha alayım. Tabancaya gerek var mı? Var. Ne olur ne olmaz. Yavaş yavaş yavaş. Aa, aa, aa bu bu. Bunu diyecektim. Kenarlara tutunma gelmiş. Allah kahretsin, bölge de gelmiş. Bak. Dur gö- göstereceğim. Ya gördünüz zaten. Ama yine göstereceğim. O çok önemli. O çok güzel ya. Oyun şeye dönecek anasını satayım. Assassin's Creed'e dönecek. Araba geliyor. Gel. Gel buraya gel. Buraya gel lan.
Lavuk geliyor. Sanki başka bir şeyden bahsediyormuş gibi yapıyor. Baktı lan, gördü galiba.
Ben de red Oo! Oho! Tövbe sümme aşağı. Merhabalar A Q. Hiç hiç uğraşamam sana. Hiç sniper'ı var. Yalnız geliyor lan. Manyak lan. Vallahi geldi. Hiç erinmedi geldi. Gel lan gel. Gel lan buraya. Aha orada. Neredesin lan? Allah. Orada olduğumu mu zannediyor? Lütfen orada olduğumu zannediyorsun. Gitme gitme gitme. Allah.
Piç! Piç sen nereden çıktın? Bu ne ya? Gel bunu öldür. Dön bunu öldür, öldür bunu. Öldür. Anasını onun. Anasını onun. Hain köpek pusu atmış ya. Ben pusu atarken bana pusu atıldı ya. Öldür bunu hadi. Öldürürsün. Allah var ya sen büyük delikanlı adamsın ya. Taşaklarına beton yetmez senin. Bu arada bu güncellemelerin falan geldiği P U B G sezon dört yirmi dört Temmuz'da başlamış. on altı Ekim'e kadar da devam edecekmiş. Ee, ve şu anda nereye atlayacağımı bilmiyorum. Ama birazcık da böyle silah milah toplamak istiyorum. Hemen çatışmaya da girmek istemiyorum. Atla a**ına koyayım, militariye atla. Atla atla atla, hiç düşünme, atla koş. Aa şey de değişmiş lan. Anten de değişmiş. Ortaya heykel gelmiş. Başka buraya Illuminati gözü gibi bir şey koymuşlar. Önceden var mıydı gerçi o bilmiyorum. Bayağı değiştirmişler bizim efsane haritayı. Çık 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 çık. Çık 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 çık. Çık anasını çık. Çık. Aha bu al al al. Ne bu? S L R amınıza ko bittiniz.
Siktim seni. Siktim seni.
Murat'a çattınız, başınıza büyük bela aldınız oğlum. Ne var ne yok topla. Topla topla, sonra yukarıda bakarız, topla. Bir de güzel bir şey olsaydı. S K S. Ne diyorsun? S L R daha iyi ama büyük ihtimalle. yedi altmış iki mermisini alayım sadece. Bu gavurlar nereye düştü? Bu gavurun tohumları nereye düştü? Ağaçlar maaşlar gelmiş. Burası bomboş çayırlık. Buranın görüş alanı kısıtlanmış biraz. Neredesiniz lan? Ayak sesi var. Aha. Aha. Öl lan. Lan oğlum bok gibi vuruyorum. Aha vurdum. Allah öldürdüm onu. Bayağıdır adam öldürmüyordum. Bayağıdır P U B G'de adam öldürmüyordum. Çok güzel bir ismiş. Diğerleri nerede? Bundan bir tane daha olması lazım. Şuraya da iki üç kişi inmiştir. Çok çok eşkalim şu an. Allah! Allah! Ananı nereden sıkıyor? Nereden sıktı? Beni buradan ayağa kaldırmaz artık bu. Şuradan gide gidebilirim anca. Yoksa ayağa kalkamam. Onda da böyle uzun menzilli bir silah var. O iyi olmadı. Bir de oyuna Desert Eagle gelmiş. Onu bir görsem. Ondan alsam. Onu ben kullanmak istiyordum. Ağrı kesici. Oo, iyi güzel. üç x'i şuna tak. Aynen. Ay! Ay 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 ay! Of! Of! Bittim abi. Bittim. Yemin ediyorum bittim.
Abi öleceğim. Hayır ya, of bok gibi öldüm, Allah kahretsin ya. Belliydi böyle öleceğim. Başkası da onu vuruyor. Şerefsiz. Başkası mıhlamış bak, mahvetmiş onu. Ensesinden vurmuşlar adamı. Ya bu sefer ben o amfibi aracı bulana kadar gezeceğim ya. Amfibi araç görmek istiyorum en azından. <clears throat> Lan manyak. Oha. Manyak herif. Neredeyim, nereye vuruyor ya? Paraşütlü adamcağıza vurulur mu lan? Bir ineyim lan. Lan adam var lan. Lan. Lan lan lan. Manyak gibi vurdu ama hiç tutturamadı gerizekalı. Of. Ne yapacağız? Silahım da yok. Şöyle döne döne gitsem vuramaz bence. Çok aptal bir herife benziyor. Bak vuramıyor bak. Tam bir beyinsiz bak. Tam bir idiot. Tabancam olsa gider öldürürüm de. Sanırım o şeyle çıkıyor. Airdrop'la düşüyor. Hiçbir yerde bulamadım yani. Emin değilim, belki airdrop'la çıkmıyordur ama ben bulamadım. O kadar da vaktim yok. Bu herif gelebilir bu arada. Şu an koşa koşa yardırıyor olabilir çünkü durduğumu duymuştur illaki. Allah! Lan! Lan başkası varmış. Tuh amına koyayım ya.
Sürpriz.
Ne yapıyorsun lan?
Selamun aleyküm.
Ne yapıyorsun lan at hırsızı? Hoş geldin lan.
Vay benim anam babam.
Vay benim padişahım.
Kardeşim iyi misin?
İyiyim iyiyim. Allah.
Kardeşim.
Ne yapıyorsun yavşak?
İyi kanka, sen ne yapıyorsun?
Şu. Ha ha of. Abi çok iyi. Parkurcu olduk amına koyayım ya. Akro Akademi ya. Bak bak nereden nereye geçiyor. Neler neler yapıyor. Bak bak bak. Aha yakaladı. Şuraya geç. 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 Zıpla. Tut tut. Aferin oğlum benim. Aslan parçası. Şöyle. Aa öyle de oluyor. Abi çok zevkli. Oha. Çingene pazarı. Gel biraz bana. Okul da değişmiş lan. Okul da güzel olmuş. Acil. İn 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 in. İn takla atarak indim aşağı. İn. İn Allah kahretsin, ana baba günü orta. Lan oradan adam. Lan lan lan. Lan amına kodum köpeği. Şerefsiz şerefsiz. Öl. Öl lan artık. Ben öldüreceğim. Tuh. Ya yumruk yumruğa bile kaybediyorum adamla ya. Ben daha fazla vurdum ya. Adama ben daha fazla vurdum. dört beş gelen var. Okula devamlı yükleniyorlar o yüzden. Şuradan karşı binaya geçiyorum. Geçtim amına koyayım, tamam geçtim. Biri daha yanıma indi. Yok paraşütmüş, tamam. Koş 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 koş. Lan oğlum şaka mı bu? Şaka mı bu? Şimdi geldim yere yere baktım ya. Ya bu şaka olmalı ya. Şuraya inip oradan bir tane tabanca bulursam bu pezevengi vururum.
Her şey o adamın oraya düştü değil mi? Binanın içinde lan. Gel. Gel gel gel. Allah beni kahretti beyler. Allah beni kahretmiş. Ben öyle bir berbat bir şeyim yani. Oo! Sağlam vuruyor beyler. Ne yapacağız arkadaşlar, dostlar? Konumunu aldı, bekliyor adam. Manyak salak. Mal değneği seni. Bu sefer de ben vurdum. Abi bu adam niye ölmüyor artık, ben anlamıyorum ya. Aha yanıyor. Aa öldürdüm. Vallahi başardım. Cayır cayır yaktım, öldürdüm. Bandaj off off off. Her şey hakikaten buna çıkmış dediğim gibi yani. Bir tek silahları kötüymüş. Off off. Başka? Off. Off oğlu off. Yavşak bütün dünyayı sömürmüş. Gel beni de al. Alıyordu zaten az daha. Molotof ama hayatımı kurtardı. Cayır cayır yandı. Canı yanmaya başlayınca artık ne olacaksa olsun diye atladı üstüme. <sighs> Sonra da siktim onu.
Siktim seni.
Siktim seni. Allah! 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 Of! Nerede? Aha orada. Senin ananı s**tim çocuk. Onu öldüreceğim. Nerede o? Kesin inmiştir bile aşağıya. Değil mi? Gel gel. Gel hadi gel gel gel. Gel hadi gel hadi gel hadi gel. Kafanı sikerim senin. Senin kafatasını sikerim işte böyle. Çok güzel, çok hoşuma gitti. Of of öf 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 ö o. Üf, neler neler. Ay neler neler, ne güzel şeyler bunlar. Ay çok özlemişim ben bu oyunu. üç x'i de buna taktık mı? Vay bu oğlum, siz kim var zannediyorsunuz lan karşınızda? Siz benim kim olduğumu unuttunuz mu oğlum? Pompalı tüfek görmüşken hazır onun da şeyini, bilgisini vereyim. Pompalı tüfeklerin menzilini düşür, düşürmüşler. Saçılma menzilini, saçılma şeyi değil. Direkt pompalı tüfeğin etkili olduğu menzil düşmüş. Bu arada buraya bodrum modrum yapmışlar lan. Vallahi. dört x'i takayım buna.
Ne diyordum ben? Buraya tırmanı... Oo güzel. Buraya da tırmanabiliyorum. Burada tam headshot yemelik duruyorum, evet. Birisi mıhlasa diye duruyorum. Şuradan şuraya atlasam canım gider mi lan? Haydi! Haydi aslan! Yok. Çok güzel. Şuradan da atlayabilirim. Atla. Haydi! Tutun. Tutun. Of çok güzel. Müthiş. Arkadaşlar araba kullanırken her zaman viraja içten girip böyle dıştan alacaksınız ki daha seri, daha hızlı dönün. Mesela şöyle. Şu an içten giriyorum. Virajı dıştan alacağım. Hayır. Aha aldım, başardım bak. İçten girersen dıştan alacaksın. Dıştan girersen içten alacaksın. Bunun şeyi budur. Viraj kültürü bu. Ya arkadaşlar demin video kaydı durmuş. Yani kamera kaydı durmuş. Ne güzel mis gibi bir kill almıştım. Ne var bir susun ya. Onun üstüne bir tane adam geldi. Onunla çatıştık. Beni el bombasıyla patlattı. Çok güzeldi ama ki aldığım kill çok güzeldi ya. Öf. Çok canım sıkıldı. Yeni gelen o zırhlı aracı bir türlü göremedim. Onu hakikaten merak ediyorum. Ne, nasıl bir nasıl bir sürüş hissiyatı var? Ne kadar kurşun geçirmiyor? Silah sıktığın zaman nasıl bir ses geliyor? Bunları merak ediyordum. Bir türlü denk gelmedi. Galiba airdrop'la geliyor. Emin değilim, onu bilmiyorum. O kenara tutunma özelliği, tırmanma özelliği benim çok hoşuma gitti. Bu yani bayağı bir şey eklemişler haritaya. Onlar güzel ve bir renkte bir değişim var. Oyuna renk mi atmışlar, color mı atmışlar? Bir şey bir şey yapmışlar yani. O güzel, o da güzel. Bir atmosferi değişmiş. Yani oyunun bu güncellemesi hakikaten bayağı bir güzel olmuş. Açıklama kısmına link koyacağım. Eğer siz de oynamak istiyorsanız açıklama kısmındaki linkten P U B G'yi oynayabilirsiniz. Ee, hadi gittim ben diye bir çıkış yapacağım. Eğer kayda değer bir şey olmazsa çıkacağım, gideceğim. Olursa koyacağım. Eğer şu an video bitiyorsa hiçbir bok olmamıştır. Hadi. Ay orada. Abi niye ölmüyor? Öldü. Ama diğerleri de beni fark etti. Allah! İnfaz edildim. İnfaz edildim, Allah kahretsin. Arkadan geldi, taradı resmen, kurşuna dizdi herif. Tuh, Allah kahretsin. Tuh.